Sandalye nerede? Heh, orada Rüya, onu getirsene. Peki pastel mi, kuru mu, keçeli mi? Rüzgar sen de mi keçeli istiyorsun?
Ee, ben kuru boya istiyorum.
Tamam. Tamam, kuru boyalar da şurada.
Ben bunları kullanmayacağım.
Onları da getirelim. Kağıt mı getirelim? Yoksa şey boyama mı yapalım? Bir şey boyama gibi mi yapalım?
Ben bunu yapacağım.
Hayır canım, sulu boya değil. Sandalyede bir ağırlaşmış mı? Ben mi güç kaybettim? Ne oldu? Al bakalım, otur sen de. Kağıt var mı Rüya sende?
Yok mu?
Ne yapıyorsun ya? Niye arkasını döndü o bize? Ne, ne var elinde? Neyse.
<laughs> Ya ben ben.
Daha ya of ya. Dur, kağıt da getiriyorum size. Ama sen onu göstereceksin. Göstereceksin. Allah, ne oluyor? Ne oluyor? Rüya bir şey söyleyeceğim ama. Her şeyimizi ortak dedik ama. Bunu paylaşmamız gerekmez mi?
Ama anne otursun vereceğim zaten.
Heh, oturdu. Bak oturunca verecek. Al bakalım.
Çok bastırmadan boyuyor.
Şu sana. Evet, bunu bastırmayacaksın, tamam mı? Dur şunu da şöyle yapalım.
Bunu hafif. Burada.
Hadi bakalım bak.
Burada duracak.
Rüzgar gerçekten sen de bazen inat ediyorsun ha. Hadi bakalım başlayın o zaman. Ben de başlayayım ya. Ben ne çizsem acaba?
Anne,
Hadi bakalım, kolay gelsin. Ay ne güzel şeyler çıkacak acaba.
anne ben de onu yaptım.
Yol mu? Ay çok güzel olmuş.
Bir tane daha yapayım.
Yap, bol bol yollar yap.
Ya da üç tane.
Ya da üç tane yap. Bu yollar nereye gidiyor? Nasıl gidiyor Rüzgar? Sen, sen mi yaptın bunu?
Anne bunu
Çok güzel olmuş. Ay Rüya, seninki de çok... Rüya. Rüya. Eyvah, neyi unuttuk? Çarpım tablosuna çalışacaktık ikimiz. Hiç çalışmadık. Tatil bitiyor neredeyse. Yürü, yürü. Rüzgar sen boyamaya devam et anneciğim, tamam mı? Sen gelemezsin anneciğim. Sen burada otur, tamam mı? Ben gideyim Rüya ile çalışalım. Şimdi Rüya, direkt çalışmaya mı başlayalım? Yoksa bir kalem kağıt falan alalım, böyle tek tek yazarak mı gidelim? Bak bizde eskiden kalma bir tane şey var. Eskiden kalma dedim, geçen sene almıştım. Bak bunda çarpmalar var. üç çarpı beş falan diye buradan sorarım yani ben sana. Nasıl fikir? Hem sen de bak, buralar önemli değil de dörtler hepsi var, hepsi var.
çarp bana altışarlar lazım.
Bak yediler falan hepsi var.
Dur ben kalem al.
Tamam. Hadi al bakalım. Nerede kaldı ya? Hadi Rüya gelsin artık. Ne oldu? Rüya ne oldu? Annem ne yaptın? Niye duvarımızı çizdin keçeli kalemle? Keçeliyle değil mi?
Bak sarı yaptım.
Bir de değil.
Annem bu güneş falan mı çizdin acaba? Neden gülüyorsun sen de? Nasıl temizleyeceğiz şimdi burayı? Eyvah eyvah ya, bittik biz.
Anne on dakika.
Duvarı boyayacaksın. Usta olacaksın, duvarı boyayacaksın artık sen.
Ben de vuruyorum.
Hayır Rüya sakın, Rüya sakın. Ne olur annem sen bari. Niye yapıyorsun? Hayır dur. Anneciğim. Yürüyün bakalım, elinize birer tane bez alıyorsunuz ve orayı tertemiz.
Ben çizdim, ben şunu çizdim.
Az önce sen de çizdin. Orayı da sen temizleyeceksin.
Tamam.
Yürüyün.
Orası.
Ya of ya. Evet başlayın bakalım. <laughs> Gerçekten mi?
Bitti.
Rüzgar'ınkine de biraz yardım çıkıyor mu?
Wow! Çok hızlı hem de.
Aa gerçekten. İyi hadi yırttınız.
Bak bir tane daha yapayım.
Arkadaşlar bu arada hadi yap.
Benim yapalım. Anne bu temizleyince gitmiyor.
Evet.
Anne bu.
Aa, keşke kurşun kalemle hiç boyamasaydın. Evet onu galiba silgiyle silmemiz gerekecek.
O sakın.
Arkadaşlar duvarlarımızı siz yine de çizmeyin ama olur mu?
Anne bence arkadaşlar duvarları çizsinler.
Sakın çizmesinler. İlacı boşalttık. Evet. Şimdi güzelce de karıştırayım. Tat farkı yoktur herhalde. Şimdi bunu böylece götürelim. Ve de Rüzgar'a içirelim. Böylelikle ilacı da içinde içmiş olacak. Rüzgar neredesin anneciğim? Rüzgar.
Ya bana niye koymadın anne?
Sen de mi istiyorsun?
Anne ben böyle istemiyorum. Pipetli istiyorum.
Pipet tamam. Burada bu bekliyor. Rüya sana da koyayım. Rüya sen benimle bir dakika gelebilir misin anneciğim? Kızım içinde ilaç var, ilaç. İlaç koydum içine, gel bak. Kalan sütü de sen iç. Heh, bak burada biraz kalmış. Bunu da sana koyayım.
Bunda?
Evet. Heh. Boşaltalım.
Bunlarla.
Bu kadar çıktı. Al bakalım. Tamam mı? Sen de pipet ister misin? Bu da burada beyaz bayrak gibi görünüyor. Pipetleri gö- göstereceğim şimdi sana, hazır mısın? Hepsi yeni rengarenk gerçekten. Geçen sefer üç dört renk vardı. Bu sefer bakar mısın renklere?
Göksuyu.
Rüzgar pipetlerimizin rengine bak anneciğim. Evet aç bakalım. Allah gitti aldı gitti. Al sen de içeride dökelim de diye eyvah yerlere dökecek. Seç bakalım hadi renk, dökme ama tamam mı? Rüya sen de istiyor musun? Sen moru mu aldın?
Ben de bir yeşil al.
Sen de bir yeşil aldın. Evet ver bakalım koyalım. Ve sen artık iç sütünü Rüzgar. Evet koyduk. Al bakalım şimdi.
Ama çok korkuyorum.
Ben de çok korkuyorum. Çok heyecanlıyım daha doğrusu.
Ben de.
Bakalım tatlı bir değişiklik mi? Var mı? Nasıl?
Güzel mi? İç bakalım hadi bitir. Demek ki her şey yolunda. Hadi iç bakalım. Bir, iki, üç dik. Bitir. Bütün sütü bitireceğiz. Kakaolu sütün hepsini. Bitirdiğin zaman sana sürpriz. Rüya bir şey diyeyim mi sana? Buradan nasıl görünüyorsun biliyor musun? Balıklardan su içiyormuşsun gibi görünüyor. Bir an yemin ediyorum ödüm patladı. Hadi iç bakalım Rüzgar. Aferin. Allah Rüzgar bitmiş bile sütün, çok az kalmış. Hadi bitir anneciğim. Hmm. Rüzgar bitmedi mi daha?
Baloncuklar var.
Nerede? Evet. Hadi bitir anneciğim. Bitirdin mi?
Evet, sonra şu bu son bir kere
Bitir. Şimdi sana bir haberim var Rüzgar, onu iç. Bitir, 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 bitir. Hop bitti.
Onun içine ilaç koydum.
Evet anneciğim, bunun içinde bir tane ilaç vardı. Bu şimdi antibiyotik kullandığın için birazcık karnın ağrıyordu ya senin. İşte bu ilaç karın ağrını kesecek anneciğim. Bir şey diyeceğim ya, bunun içindeydi değil mi? Ya karıştırdıysam? Ya onun içinde de varsa ilaç? Senin karnın ağrımıyordu. Karnın ağrımazken karın ağrısı ilacını içersen ne olur sence? Bir fikrin var mı?
Karınım hiç ağrımaz.
<laughs> Sen nasıl hissediyorsun? Karnın ağrısı geçti mi biraz?
Geçmedi.
Geçmedi mi? O zaman koş, bir tane daha veriyorum sana ilaç. İçmek ister misin? Aa, hemen de tamam diyor. Arkadaşlar siz de karnınız ağrıdığında doktora gidiyor musunuz? Yorum.
Arkadaşlar siz de bir böyle bardağın içine süt döküp süt karıştı, sütü karıştırıp içiyor musunuz yoksa içmiyor musunuz?